İktidarda olan AKP'nin genel başkanına Recep Tayyip Erdoğan'a buradan hep birlikte çağrıda bulunuyoruz. Saray hükümeti ifade ediyor. Yapılan tespit ve savcılığın talimatıyla kaldırılma kararı alındı. Kaldırılma sebebi Cumhurbaşkanına hakaret. Sarayın resminin olmasından dolayı bunu Cumhurbaşkanına hakaret olarak addeden savcımız işlem başlatmış ve emniyet mensubu arkadaşlarımızın bu pankartın kaldırılması ve el konulması yönünde talimat vermiş. Bugün yapılan bütün icraatların sorumlusu da iktidardır. İktidarı yansıtan bu görselin, pankartının bizim il başkanlığı binamızın üzerinden sökülmüş olmasıyla elektrik fiyatları düşmüyor. O pankartı oradan indirerek değil, o pankartın vermiş olduğu mesaja sahip çıkarak. Faiz sebep, enflasyon sonuçtur teziyle aldıkları yanlış kararların sonucunda son dakikada değiştirilen TÜİK Başkanı'na rağmen bile enflasyon ne yazık ki düşmedi. AKP iktidarının daha fazla halkımıza zulüm yapmadan sandığa gitmesi ve halkımızın oylarıyla ilk seçimlerde iktidardan gitmesi gerekiyor. Bu ülkenin sorunlarını çözecek, bu sorunlara hakim, bu sorunlara odaklanmış ve çözümlere hazır olan Cumhuriyet Halk Partisi olarak da iktidara talip olduğumuzu burada sizlerin huzurunda vurgulamak isterim. Provoke ederek hiçbir yere varamazsınız. Cumhuriyet Halk Partisi kadrosu halkın sorunlarını dile getirmek üzere her platformda olacak. Bu ve benzeri provokatörler bizim halkın isyanını, sesini yükseltmek üzere yapmış olduğumuz eylemleri provoke etmeye çalışsalar da halkımız da sokakta yaşayan vatandaşlarımız da çok net bir şekilde görüyor. Bugün neyin fiyatı arttı, bu akşam neye zam gelecek telaşıyla üreticimiz, işçimiz, emekçimiz, emeklimiz kaygıyla her gününü geçiriyor. Elektrik fiyatlarına yaptığınız %52'lik ve %127 arasındaki zamlar ile artık evlerde halkımız ışıkları yakmaktan bile korkar oldu. Uygulanan kademeli tarifenin 150 kW'dan 210 kW'a yükseltilmesi sanki bir müjdeymişçesine açıklanmasını şaşkınlıkla hep birlikte televizyonların karşısında izledik. Sayenizde mum ışığında oturmak zorunda kalacak günlere geldik. Sanayicinin üretim için kullandığı her şeyin maliyetine yansıyan elektrik fiyatları %130 zamlandı. Organize sanayi bölgelerinde doğalgazda kısıntı, elektrikte kesinti sonucunda sanayicilerimiz büyük mali yükün altında kalmıştır.
Elektriğe, doğalgaza, benzine, pazara, markete gelen zamlar ile halkımız artık nefes alamaz duruma geldi. Kış aylarında faturalardaki ÖTV ve KDV kaldırılmalıdır. Buradan hep birlikte sesleniyoruz. Bu zam ve zulüm işkencesine son verilmeli. Yapılan zamların altında eriyen esnafımız, mağdur olan emeklimiz, işçimizin, emekçimizin hakkını bizler hep birlikte dile getireceğiz. Ama bunu çözecek olan iktidar ne yazık ki bu çağrılar karşısında kör, sağır, dilsiz kalmıştır. Bizler de bunu çözmek üzere talip olan kadrolar olarak hemen seçim, erken seçim diyoruz ve iktidarı seçime davet ediyoruz.